O akşam yatağa çekilme anı, o hal, o vaziyet insana ölümü hatırlatıyor. Yalnızlığı hatırlatıyor, kabri hatırlatıyor, batıp gidenleri hatırlatıyor. Bütün batıp gidenlerden ezilen, inleyen, çaresiz bir ruh hali o anda batmayan, bitmeyen, sönmeyen ilahın huzuruna çıkıp da hepsini Allahu Ekber deyip arkasına atıp onun adeta şefkat dergahına, merhamet kucağına başını secdeye koyup da ona iltica etmek, ona firar etmek, o kudretin kanatları altına girmenin adıymış yatsı namazı. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıf hakikisi, mabut ve mahbub hakikisi o zat olabilir ki, gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfaları gibi suhuletle çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Bütün bunlara hükmeder bir kadir mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. Cenab-ı Hak bütün kudretini, kuvvetini, bütün azametiyle, bütün icraatıyla kulunun gözünün önünde gösterdi mi? Şimdi bakın, işte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkanmakta olan ruhu beşer, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahim vari la uhibbul afilin, batanlar ilah olamaz, batıp gidenler, sönüp bitenler peşinden koşmaya layık değildir deyip mabudu lem yezel, mahbubu la yezalin dergahına namazıyla iltica edip, Allah Allah, yani bütün o acizliklerden, faniliklerden gözümüzün önünde kainatın alemlerini bir kitabın yaprakları gibi çeviren zata sığınmak, ona iltica etmek, ona firar etmek, o kudretin adeta kanatları altına girmenin adıymış yatsı namazı. Şimdi meşhur böyle stand-upçılardan bir tanesi röportaj esnasında bir ifade kullanmıştı da, ben tüm dünyayı güldürüyorum, tüm insanları güldürüyorum. Akşam yatağıma çekildiğim zaman hüngür hüngür ağlıyorum diye bu ifadeyi bizzat duydum kendisinden.
Yani niye akşam yatağına çekilince hüngür hüngür ağlıyor? Çünkü o yatsı namazı vakti dediğimiz o akşam yatağa çekilme anı, o hal, o vaziyet insana ölümü hatırlatıyor. Yalnızlığı hatırlatıyor, kabri hatırlatıyor, batıp gidenleri hatırlatıyor. Bütün batıp gidenlerden ezilen, inleyen, çaresiz bir ruh hali o anda batmayan, bitmeyen, sönmeyen ilahın huzuruna çıkıp da hepsini Allahu Ekber deyip arkasına atıp onun adeta şefkat dergahına, merhamet kucağına başını secdeye koyup da ona sığınma hali, ona sığınma anı. Demek o anda düşünün mesela çaresiz bir çocuk annesine sığındığı anda nasıl yapışır? İnanın yatsı namazı vakti insanın uykuya geçme anı, karanlığın çöktüğü ve ona bütün ayrılıkları hatırlatan o an, o vaziyet, aynı o çaresiz kalmış bir çocuk gibi sığınacak bir dergah arayan ruh halidir ve Rabbin seni o anda gel sonsuz kudret sahibine sığın. Bütün fanilerden bakiye gel, sonsuza dayan, sonsuzdan derman bul diye huzuruna davet etti. O an, o vaziyetmiş ya. Cenab-ı Hak şu yatsı namazını kana kana içmeyi, doya doya yaşamayı, bütün bu manaları adeta halimizle, ahvalimizle canlandırmayı nasip etsin inşallah. İşte nihayetsiz aciz ve zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkanmakta olan ruhu beşer, yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahim mari la uhibbul afilin deyip mahbubu lem yezel, mabudu la yezalin dergahına namaz ile iltica edip ve şu fani alemde ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sermedi ile münacat edip bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden, yaralarına merhem sürecek olan Rahman-ı Rahim'in iltifatı rahmetini ve nuru hidayetini görüp istemek. Allah Allah. Bir parçacık bir sohbeti bakiye diyor. Şimdi insan ruhu beka aleminden gelmiş. Yani beka aleminin standartlarına göre yaratılmış ve baki bir aleme müheyya. Şu fani alemde devamlı, sürekli olanların, devamlı olanların peşinde. En basitinden bir ayakkabı alırken ne kadar dayanır diye soruyor. Daha sağlam yapmaya çalışıyor binasını, daha devam etsin diye. Suratının, gençliğinin daha fazla devam etmesi için her türlü yollara başvuruyor. Şu fani alemde beka arayışında olan ruh adeta yatsı namazında baki la yezalin yani son bulmayan, bitmeyen güzelliğin, bekanın dergahından çağrılıyor. Yani şu mana çok enteresan. İnsan ruhu adeta namazda aradığını buluyor. O anda Cenab-ı Hak ruha o arayış halini vermiş. Ruhun karşısına da adeta namazla aradığını bulma halini tattırıyor. Bir parçacık bir sohbeti bakiye. Şimdi günlük hadiseler, olaylar, dünyalıklar ruha hitap etmiyor. Niye? Çünkü ruh beka aleminden geldiği için, bekaya aşık olduğu için, ebediye, sonsuza düşkün olduğu için, dünya ve dünya içindeki her şeyde fani, geçici, son bulan, sönüp gidenlerden olduğu için dünyalıkların hiçbiri ruha hitap etmiyor. İnsan bu ruhen bu dünyalıklardan bir teselli bulamıyor. Bütün o dünyalıkları arkasına atıp da bakın ruh baki ile irtibat kuruyor. Bir parçacık bir sohbeti bakiye. Hani hatırlarsanız namazın penceresinden teneffüs etmek diye bir tabir var 21. sözde. Hani şöyle zindanda zifiri karanlık içinde olan bir insan şöyle bir yerden bir pencere açılsa, oradan nefes almaya başlasa, oradan dışarıdaki ziyayla, güneşle, aydınlıkla buluşsa, değil mi? O pencerenin kapanmasını hiç ister mi? Bir an bile o pencerenin kapanmasına tahammül edemez. İşte şu karanlık dünyadan, ruha hitap etmeyen şu alemden, nurlar alemine, beka alemine, ruhun derdine derman olacak bütün güzelliklere açılan bir pencere, bir menfezmiş bu namaz ya. İnsan bu pencereyi kapattığı zaman, namazı terk ettiği zaman ruhen bunalım içine giriyor. Sıkışıyor, daralıyor ve çaresini de bilmiyor, nedenini bilmiyor. Yıllar sonra namazda buluştuğu an aradığımı buldum diye bağırıyor. Ruh aradığını bulunca adeta sevinçlerle çığlıklar atıyor. Hakikaten böyle oluyor. Yıllardır aradığım buymuş diyen kaç kişiye rastladım. Demek Cenab-ı Hak adeta kendini arattırıyor ve namazla bulduruyor. Hem muhakkaten onu unutan ve gizlenen dünyayı o dahi unutup dertlerini kalbin ağlamasıyla dergâh-ı rahmette döküp, hem ne olur ne olmaz ölüme benzeyen uykuya girmeden evvel son vazife-i ubudiyetini yapıp yevmiye defteri amalini hüsnü hatimeyle bağlamak için salate, namaza kıyam etmek. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabut ve mahbubu bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel bir Kadir-i Kerim'in ve bütün titrediği muzırların şerrinden kurtulmak için bir Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkmak. Aman ya Rabbi ya. İfadeler ne kadar muazzam ya. Ya insanın ruhunu rencide eden, iç dünyasını daraltan, insanı çaresizliğe sevk eden bütün çıkmazların çıkışıymış namaz ya. Cenab-ı Hak diyor ki kurtul da gel.
Bütün o çıkmazlardan, bütün o bunalımlardan, bütün o engellerden kurtul da gel diye huzuruna davet ediyor. Cennete çağırıyor bizi şu dünyanın gafletli cehenneminden. Ruhun tevhid oksijenindeki, oksijen çadırındaki cennete çağırıyor. Manen, ruhen o cennetin içine sokmaya çalışıyor bizi. Dünyada namazın içindeki huzurun cennetine girene ahirette de ebedi bir cennet vaat ediyor. Hem Fatiha ile başlamak. Yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel, bir kamili mutlak ve ganiyi mutlak ve rahim ve kerim olan Rabbül Alemini medhü sena etmek. Allah Allah. Şimdi insan methedilmeyecek bir şeyi methettiği zaman ruhen sıkılır. Övülmeyecek bir şeyi övdüğü zaman iç dünyası daralır. Ama gerçekten övülmeye layık olan birisini övdükçe lezzet alır. Övdükçe lezzet alır. Kelimeler yetersiz kalıyor der. Şimdi düşünün, Fatiha'daki bütün medihler, tenzihler, tehliller, tahiyyeler, tebrikler, bütün kainattaki bütün güzelliklerin sahibine ilan edilince insan ruhu, Ya Rab sen bunların hepsine, hatta çok daha ilerisine layıksın. Seni medhetmek ancak sana mahsustur. Seni tenzih etmek, takdis etmek, tebrik etmek, takdir etmek ancak senin ifadelerine mahsustur. Ancak sen seni takdir edersin, bizim haddimize mi düşmüş diye Fatiha ile Rabbimizi tenzih etmek, tebrik etmek, medhetmek, sena etmek, o da ruha muazzam bir lezzet, muazzam bir cennet haliymiş. Hem İyyâke na'budu hitabına terakki etmek. Yani küçüklüğü, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin'e intisabıyla şu kainattan azdar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet eder ve senden yardım dilerim. Allah Allah. Şimdi insanın acizliğini bildiren insanın düşmanlarıdır, engellerdir, vazifelerin ağırlığıdır. Düşünün, bütün vazifelerin ağırlığı karşısında, bütün düşmanların gücü kuvveti karşısında aciz, çaresiz kalmış bir ruh, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in deyince, ben kainatın sahibi olan, bir zata ibadet ediyorum. Onun askeriyim, onun emrindeyim ve yalnız ve yalnız onu yardıma çağırıyorum. Hani şöyle düşünün, herkes birilerini yardıma çağırıp senin karşına dikilirken, sen de her şeyin Rabbini yardıma çağırdığın anda onlardan daha aziz, daha dik ve daha haysiyetli bir duruş sergilemiş olursun. Geçen bir abimiz ifade etti, çok hoşuma gitti. Bir Japon demiş ki, kimisi demiş ineğe tapıyor, kimisi ağaca tapıyor, kimisi güneşe tapıyor. Ben de bütün bunların sahibini arıyorum. Herkesin taptıklarının sahibini arıyorum. Hakikaten de herkesin dayandığı, herkesin güvendiği, herkesin adeta kendine merci tanıdığı, her şeyin Rabbi olan Allah'a dayanan bir insanın karşısında dayanabilecek bir kudret var mı? Öyleyse İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deyince kul Allah'a intisabını, Cenab-ı Hakk'ın emrine girip ona asker olmanın, ona sırtını vermenin, onun kudretini ve kuvvetini arkasına almanın muazzam bir emniyetini, tatminiyetini, kuvvetini ruhunda hissederek o namazı eda ettiğinde, bu hal, bu vaziyet onu bütün o cendereden, o çıkmazdan, o ağırlıklardan, o düşmanların şerrinden kurtaran bir hal değil midir? Hem ihdine sıratal müstakim demekle istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek. Yani şu mana çok enteresan da çok zaman kaybettiğimiz bir nokta bu. İnsan bu hidayet yolunu, iman yolunu, Kur'an yolunu bulduğu zaman istikbal için bazen şeytan tarafından bir vesveseyle hissiyatına kapılıp kendine güvenme hali olabiliyor. Allah muhafaza. Bir insanın kendine güvenmesi şirktir. Yani ya ben Allah'ı buldum, peygamberi buldum, Kur'an'ı buldum, Kur'an'ın bu asla bakan hakikatlerini buldum. Daha deli miyim bırakayım ya? Hiçbir kuvvet beni bu yoldan alıkoyamaz. Aklımı mı yedim ben peynir ekmekle? Niye bu yoldan vazgeçeyim canım? Mümkün değil gibi haşa kendine güvenen ifadeler Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmiyor. Şirk ifade ediyor. O yüzden ihdine sıratal müstakim diye günde 40 defa söylemeyi Cenab-ı Hak farz kılmış, emretmiş. Ya Rabbi bana hidayet ver. İstikbaldeki bir sürü çıkmaz yollarda şaşkın, perişan, nereye gideceği bellisiz, ne yapacağı meçhul olan bana hidayet ver ya Rabbi. Yarın ne yapacağımı bilemiyorum. Yarın neyle karşılaşacağımı bilemiyorum. Nasıl bir tercihte bulunacağımı bilemiyorum. Senin yoluna, senin davana hidayet ver. Beni oraya çevir, ayaklarımı sabit kıl diye ihdine sıratal müstakim manasını, yani sırattan düşürme diye Cenab-ı Hakk'a günde 40 defa yalvarıp yakarmak manasını bu ayet bize hatırlatıyor, emrediyor.
Yani kendine güvenme. Yarın ne olacağın meçhul. Hidayeti, doğru yolu Allah'tan iste. Rabbin seni doğru yola iletsin. Hidayete ulaştırsın. Ayaklarını bu yolda sabit kılsın. Yoksa ben doğruyu yanlışı biliyorum, bu yolda yürürüm, hiçbir kuvvet beni alıkoyamaz diye haşa hidayet yolunda dalalete gitme. Mutezile, Allah muhafaza, hidayeti kendi akıllarına, ilimlerine vermişler. Aklımı seveyim, ben aklımla buldum Allah'ı demiş. Halbuki hidayet Allah'ın nimetidir. Allah kendini buldurmazsa kul bulamaz. Akıl vesiledir ya. Biz de hiçbir zaman bu nimeti kendi nefsimize mal etmeyeceğiz. Kendimizden zannetmeyeceğiz. Hidayet içinden dalalete gitmeyeceğiz. Bu mana da çok önemli. Hem şimdi yatmış nebatat, hayvanat gibi, gizlenmiş güneşler, hüşyar yıldızlar, birer nefer misüllü emre musahhar ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak. Hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırda envai mevcudat, hatta arz, hatta dünya birer muntazam ordu, birer muti nefer gibi vazife-i ubudiyeti dünyeviyesinden emri kün fekün ile terhis edildiği zaman, yani alemi gayba gönderildiği vakit, nihayet intizam ile zevalde vurup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri. Yani aslında şöyle ikindiden akşama doğru, akşamın o alacakaranlığında şöyle bir dağ başında bulunun. Bütün kuşların, hayvanların hepsinin bir taraflara doğru koşuşturduğunu görürsünüz. Sanki böyle karma karışık bir asker grubuna bir emir verilir de yat diye bir emir verilir. Herkes koğuşlarına, yataklarına diye bir emir verilir de herkes bir taraftan koşar bir telaşa olarak. Herkes bir çığlık çığlığa bir taraflara koşar ya. Aynı o vaziyet. Yani emri ilahiyle bütün mahlukatın secde-i kübrası. Hepsi yatıyor. Bir sessizlik alemi kaplıyor. Bir emirle Cenab-ı Hak bütün orduları kışlalara topluyor. Ay be! Bu icraatı görünce insanın Allahu Ekber çığlığı içinden coşup da geliyor. Hem emri kün fekünden gelen bir sayhayı ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen, kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmeti Mevla oldukları gibi şu insancık Onlara iktidaen o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargâhı huzurunda hayret alud bir muhabbet, beka alud bir mahfiyet, izzet alud bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sücuda gitmek. Yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını, yatsı namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz, leziz, ne kadar makul, münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladı. Cenab-ı Hak anlamayı nasip etsin inşallah. Yaşamayı nasip etsin. Yatsı namazını bütün şiddetiyle ihtiyacımızı hissedip doya doya ruhumuza içirmeyi nasip etsin.